Selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bir süredir video çekemiyorum, canlı yayın açamıyorum çünkü çok yoğunum. Ya bu yoğunluğun yani hem lisans hem yüksek lisans hem seramik kursu gerçekten böyle bayılacak gibi oluyorum. Bazen gerçekten o kadar gücüm olmuyor ki hani yemek yapmaya, bulaşığı yıkamaya falan bile dikkat edemiyorum. Hatta günlerce video çekemememin sebebi temizlik yapmak için robot süpürge, daha doğrusu ev süpürsün diye lambaderi falan birkaç sehpayı koltukların üzerine koymuştum. Onları bile indirecek takatim yoktu. O yüzden arka planım uygun olmadığından video çekememiştim. Şimdi de Kayseri'ye ailemin yanına geldim. Ailem böyle çok heyecanlı çünkü 22 yıl sonra yeni bir eve çıktık ve çok mutlular evde. Ben de bu mutluluğu paylaşmak istedim. Gelecek hafta da bir arkadaşımla böyle kısa bir kaçamak, bir tatilimsi bir şey yapacağız. Öyle olunca bu hafta geleyim ve bizimkilerin bir heyecanına ortak olayım dedim. O yüzden Kayseri'deyim ve gerçekten böyle çok üzülürüz diye düşünüyordum. Yani 22 yıllık evimizi bıraktığımızda çok üzülürüz. Çünkü çok seviyorduk ve bizim için çok anlamlı bir yerdi. Öyle zannediyordum. Ama şu an o kadar mutlular ki evde. Yani böyle yeni bir yer, işte yeni bir yaşam alanı, daha iyi şartlar. Çok iyi. Hepsi çok mutlu. Böyle onların mutluluğunu paylaşmak çok hoşuma gitti. Umarım hepimiz için böyle yeni başlangıçlar yapabileceğimiz, şartlarımızı iyileştirebileceğimiz bir dönem başlar. Bunun da çok güzel olduğunu düşünüyorum ama burada size anlatmak istediğim başka bir şey var. Biz işte anneannem hastayken falan sürekli şey dedik, yani bir 5 odalı eve geçelim. Anneannem de bizde kalsın, işte daha rahat kendine ait bir odası olsun falan. Bayağı çabaladık ve asla bir ev bulamadık. Sonra işte dükkana yakın olması lazım. Çünkü benim babam tek başına dükkanda duramıyor ve akşamına kardeşlerim gidip babama destek oluyorlar. Öyle olunca hani eve de yakın olması lazım. Ya bu şartlara uygun asla bir ev bulamadık ve bir süre sonra vazgeçtik. Ya biz uzun zamandır artık ev aramıyorduk yani. İşte birkaç parça bir şey var. Onlar satılırsa yeni bir ev almak niyetindeydik ama onlar da bir türlü olmuyordu. Ve sonra hiç böyle beklemediğimiz bir anda babamın arkadaşı aradı. Çocukları yurt dışına yerleşmişler ve artık orada kesin olarak kalmaya karar veriyorlar. Hani bizim eşyalarımızı gönderin diyorlar. Ve babamın arkadaşı da yani yıllar önce yaptığı bir espri, siz evi boşaltırsanız biz otururuz gibi bir şey. Adam aradı ve bizim evi boşaltıyoruz, siz oturur musunuz hocam dedi. Ya böyle biz artık aramayı bıraktığımızda, vazgeçtiğimizde, şartları kabul ettiğimizde böyle birdenbire çok tatlı bir eve sahip olmuş olduk. Böyle çok iyi geldi. Ve buradan da kendi adıma minicik bir ders çıkardım. Ama bazen biz istediğimiz kadar peşinde koşalım, olmuyor ya. Bazen vazgeçmek lazım, belki de o arayışı bitirmek lazım. O zaman daha güzel ve tatlı kapılar açılabiliyor demek ki. Öyle efendim. Bunu bir anlatmak istedim. Görüşürüz.